Yemeğinizi getirdim efendim.
Hiç iştahım yok ama getir bakalım. Bizimkiler ne yapıyor?
Onlar da yemek yiyor.
Kim var kim yok?
Elif Hanım hariç herkes evde. Onun defile provası varmış diye duydum.
Hı hı, anladım.
Firdevs Hanım bu akşam bize katılır diyordum.
Çağırdım ama gelmedi. Tam anlamıyla iyileşmeden odasından çıkmak istemiyor.
Okulda da salgın var. Sınıfın neredeyse yarısı hasta.
Ne gülüyorsun? Bu iyi bir haber değil.
Ya sınavlarda mecburen erteleniyor ya.
Tembel.
Çalışkan.
Aa, çocuklar.
Elif'in ailesi geldi mi?
Yarın geliyorlar.
Sen gidiyorsun, onlar geliyor.
Evet maalesef.
Uçağın kaçta baba?
Sabah dokuzda.
O zaman yarın öğlende filan Washington'dasın.
Ee, durumu Elif'in ailesine izah edersin Behlül.
Tabii biliyorlar, biliyorlar zaten.
Adnancığım ben diyorum ki evde vereceğimiz daveti sen gelene kadar ertelesek. Onları bu hafta sonu Peykerlerin kulübünde ağırlasak olur mu?
Olabilir.
Bütün günü orada geçiririz. Değişik bir ortam, onların da hoşuna gider. Ne dersin Behlül?
Bilmem ki. Ee, olur herhalde.
Doruk'un tayına da bakarız.
Evet. Ne dersin Nihal?
Ben hafta sonu için söz veremem. Arkadaşlarımla program yapabilirim.
Bence o program iptal oldu Nihal'cim. Ailece bir arada olmamız daha doğru.
Matmazel çok haklısınız.
Gelmezsen Elif'e ayıp olur. Ailesiyle ilk defa tanışacağız. Behlül'ü yalnız bırakmayalım.
Tabii ya. Oğlumuz mahcup olmasın.
Hiç merak etme hayatım. Ben her şeyi organize edeceğim.
Ben en çok tayı seveceğim diye seviniyorum.
Bak şimdi oldu mu yani?
Ama öyle.
Bayılıyorum senin açık sözlülüğüne.
Holding'den şoförlü bir araba ayarla onlara Behlül. Rahat rahat dolaşsınlar İstanbul'da.
Tamam, iyi fikir.
Elif de rahat rahat provalarına gider. Aklı onlarda kalmaz.
Teşekkür ederim. Çok çok düşüncelisiniz.
Gerçekten mahcup oldum.
Mahcup olmazsın, şımarırsın sen.
Bu evde yalnız bir tek şımarık tanıyorum.
Behlül.
Aa, niye üstüne alınıyorsun ki? Ben Bülent diyecektim belki.
Ya.
Hı.
Evet, o yaptığım şey için gerçekten çok üzgünüm. Biriyle konuşabilmek için
Afiyet olsun canım.
Sağ ol.
Aptalcaydı ama yanında olmak zorunda.
Annemin nesi varmış? Söyledi mi?
Sana doğru çekiliyor.
Bir şey yok, söyledi ya, uykusuzmuş. Yaş dönemi herhalde. Oturduk sohbet ettik güzel güzel. Sonra ben Bihter'le buluşmaya gittim. Evde kaldı o, Doruk'la vakit geçirdi. Yemeğe kalın dedim ama durmadı.
Babam yalnız yemekten hoşlanmaz. Annem yemese bile onu hep masada karşısında ister.
Kabul et. Söz verdim ve yemin ettim.
Evet ama sanırım fikrimi değiştirdim.
Tanımadığın biri sana yaklaştığında böyle davranman gerektiğini...
Bihter'ler hafta sonu bizim kulübe gideceklermiş. Behlül'ün kayınvalidesiyle kayınpederi geliyor, onları götüreceklermiş.
Niye?
Orada ağırlayacaklarmış işte.
Onun için çıldırırım gerçekten.
Ne alaka yani? Misafir ağırlayacak başka yer kalmamış mı?
Bihter değişiklik olur dedi.
İyi, olsun bakalım.
Hayır. Hayır, hayır, beni yanlış anladın.
Gerçekten çok etkilendim.
Bak genelde böyle değil. İstersen eğlenceli olabilir.
Bihter bizi de davet etti.
Akıllı.
Gider miyiz?
Ne işimiz var canım? Behlül'ün nişanlısının ailesinden bize ne?
Bihter çağırdı diye söyledim canım. İstemiyorsan gitmeyiz.
İstemiyorum. Babam her hafta sonu orada. Şimdi karşılaşırız falan sinirim bozulur. Boş ver, biz kendimize başka program yaparız.
Hani sadece bir randevu, ne zarar olabilir ki?
Hiç sanmıyorum.
Güzel bir haber mi?
Hı, evet.
Kimden geldiğini sormamda bir sakınca var mı?
Ee, ekmek alabilir miyim Matmazel? Teşekkür ederim.
Bihter bir şey sordu Nihal.
Boş ver canım, önemli değil.
Ne oluyor Nihal? Bilmediğim bir durum mu var?
Hayır babacığım, senin bilmediğin bir şey yok.
Yalancı.
Ne oldu Bülent?
Yanağımı ısırdım.
Ah, yanağını mı ısırdın?
Şu anda söylemek istemediğiniz için ısrar etmiyorum. Ama yokluğumda beni üzecek bir şey olmayacağını ümit ediyorum.
Hiç merak etmeyin.
Amca ben de çok dikkat edeceğim. Yokluğunda seni üzecek hiçbir şey olmayacak.
Söz veriyorum sana.